Baktım storylerde geri dönmüş İstanbul'da. Onu dedikodu anlatıyor sana.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Fatma İstanbul'dan geldi. Bugün yirmi dokuz Ekim. Anlayacağınız üzere. Ve ilk, ilk defa Aspava deniyor. Camlar hakkında ne düşünüyorsun?
Sadece çiğ köftesinden biraz şüphe ettim. Ve o bir tane sarma beni çok güldüresi geldi yani. Komik duruyor o bir tane sarma çünkü.
Evet, biraz komik duruyor.
Komik duruyor. Dışında cacığı birazcık şüpheye düşürdü ama deneyeceğiz. Salatalık yok içinde.
Dene bakalım.
Çok topak topak. Gurme bir insanım.
Dene bakalım.
Tuz atsalardı keşke. Takalını taşıyor. Ee, kapibara e, çilek red. Ee, kapibara kendisi. Kapibara arısını taşıyor.
Aa, çok tatlı.
Ee, kapibara vik vik kurbağa taşıyor. Kapibara
Merhaba, bakın Fatma ne aldı? Aynı zamanda kendisi de Sonny Angel aldı.
kendime cıplak bebek aldım. Bir de şey aldım şundan.
Açtıktan sonra göstereceğiz size ne çıkmış. Deri çıktı.
Ben de açıp.
Aa! <laughs> Arkadaşlar.
Ben seçmem sarı esmer <laughs> dostum nimet seçilir.
Çok güzel. Çok tatlı. Benimkinin kafasını göstereyim arkadaşlar bu arada size. Benimki böyle aslanlı.
Benimki böyle. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit oldum.
Boyum kadar Türk bayrağımı da şey yaptım arkadaşlar. Dün arkadan kısa video. Şu an Yaren'in odasındayız. Arkamda kocaman bir düşünen kurt posteri var. Hayatımda gördüğüm en ama en iyi, en iyi şey. Böyleli böyleli. Yaren'in bir tane şeyi var. Kaset çaları var. O çalıyor. Aynı zamanda turşu kavanozu.
Gözüküyor mu?
Görünüyor mu bilmiyorum.
Şurada.
Görünüyor herhalde.
Bence de görünüyor.
Arkadaşlar Yaren'in tırnaklarına bak. Bunlar benimkiler. Arkadaşlar biz YouTube'a atacağım bunu.
Biz midir bu?
Baba. Hı hı.
Abi kas bir dakika bir kendimi ayarlamam.
Benim üstümü göstersene.
Sen bir abicim bir dur ya.
Arkadaşlar Arda dağcı oldu ama zaten kendisi dağcı. <laughs> Gözü böyle kaldı. Arkadaşlar merhaba. Sınav haftası başladı. Ben ben değilim. Anlat bakalım İloş.
Bütünün parçaları neydi?
Fratelli d'Italia.
Parça. Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim kafemize geldik. Inside.
Inside.
Evet.
Bakın bayağı ilerleme kaydetti.
Ben yaklaşık üç saat ders çalıştım.
Merhaba arkadaşlar.
Ay arkadaşlar araba kovalıyor. Biz şu an <laughs> iyideyiz.
Merhaba arkadaşlar. İşin sınavına gidiyoruz. Çok e, ben hazırlıksızım, o yüzden on dakika max yani.
Evet.
Ondan sonra beğendi kebap.
Oo! Merhaba, sesim gitti biraz yine soğuktan anlamadım. Limondayız çünkü Arda yeni bir piercing deldiriyor. Aynı zamanda olanları değiştiriyor.
Bir boy var mı yoksa?
İşte Bernay da hasta.
Yani çok önerdiğim bir şey değil.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Resmen aynı ya. Yani.
Selam.
Abi sal da yemek yiyelim ya.
Okula yemeğe geldik galiba. Evet. Vegan yağlama ve bedava Cank vegan sağ olsun. Ay ama şurada... Arkadaşlar saat şu an on sekiz otuz dört ve biz tam olarak kaçta ya? dokuz buçukta okuldaydık yani. dokuz buçuktan beri okuldayız. Ve ben normalde okul altıda bitiyor zannediyorum, kapanıyor zannediyordum ama zaten okuldaki şu an tek kişi biziz yani resmen.
Sekizde bak kapanıyor çünkü akşam yemeği var.
Arkadaşlar okulumuz şu an boş. Burası bizim tiyatro şeyimiz. <laughs> Alkım'ın ağzındaki şey arkadaşlar lollipop. Merak etmeyin, çıkarabilirsiniz. Çok stresli olduğu için.
Çok kötü geçti.
Ya ojelerin çok güzel ama en azından.
Çok kötüydü. Teşekkür ederim.
<laughs> Saat yedi ve hala da kargalar uyanmamış arkadaşlar. Ben işe gitmek için çıkıyorum. Kediler, köpekler garip garip sesler çıkarıyor. Ben de korktum. Bir de geçen ay bir köpek az kalsın beni kıtlıyordu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Sağ olun, sağ olun. Allah kerim kabul etsin. Hadi. Mutlu yıllara. Hadi hadi hadi.
Ani ani geldi.
Geldi de geri döndüler. Geldi de geri döndüler.
Ne kusurumu gördüler, ne kusurumu gördüler. Koluna çolak dediler, dediler.
Koluna çolak dediler.
Kurbanız olan
Hadi Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
paranız olan komşu döndüler. Ne kusurumu gördüler, ne kusurumu gördüler.
Alkışlasana dede.
Ayağın topal dediler, ayağın topal dediler. Kurbanız olan komşular, paranız olan komşular. Baba bunun neresi? Topal bu neresi? Bu taraf hadi, hadi ya.
Kaç yufka var?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane.
Vay, ellerine sağlık maşallah.
Afiyet olsun.
Sağlıklı kahvaltı deyince de ben günaydın. Oo, birinci. Kocaman soğan. Ve şalgam. Akşam akşam da Mudanya'da vibe'lanmıyor arkadaşlar. Hiçbir şey görünmediği için. Arkadaşlar tüm ailem bana hep diyor ki boğaz boğaz değil Çanakkale boğaz. <laughs> Çok yiyorum ve doymuyorum diye ama ne yapayım yani.
Maşallah balığın üstüne helva, helvanın üstüne midye.
Dondurmasız aldım bir de hasta olurum diye. Midyeyi arabada yiyeceğim şimdi yemeyeyim dedim yani.
Yani
Midye yerken çok böyle <laughs> iştahlı olduğum için. Şimdi sadece bunu yiyorum. Arkadaşlar şimdi bu midyeleri yiyeceğim. Nam nam nam. Önüme yüz tane midye koysalar sanırım yüzünde yerdim arkadaşlar. Hmm. Ee, arkadaşlar reklam değil ama bunlar tavsiye. Şu marka. Gerçekten güzel yani. Arkadaşlar Arda geldi Ankara'ya ve Berrak.
Evet.
İkinci yılları tebrikler. <laughs>
Pardon. Bakar mısın?
Arda'nın verdiği pozlar. Arda'nın ayakları yere değmiyor. <laughs> Yere değmiyor. Supportive girlfriend. Arkadaşlar hiç üçlü fotomuz yokmuş. Ne var bu arada da yani bugün yokmuş yani. Eren bakın saçını ne yapmış dön. Glamour, glamour.
Glamour.
Arkadaşlar merhaba. Bugün smile'ımı çıkartmaya gittim ve artık şuramdaki zar yok. Çünkü adam kopardı onu. Salak ya. Hayır zaten koparamasını istesem ben kendim de koparabilirdim onu veya beklerdim ki kopsun kendi düşsün değil mi? Orasını iyi derdi yani denen kişi. Yani gelmiş kırk saat uğraşıyor. Ben de ağlamaya başladım yani. Dedim Bursa'ya gideceğim falan fistan yani. Acıtıyordu zaten canım. Diş etlerime diş etlerime diyor ki acıyor mu? Diş etlerime vuruyorsun çünkü, tamam mı? Zaten ben dişçiye gideceğim onu çıkarmak istiyordum, tamam mı? Yani ben mal mıyım? Gider dişçide zaten koparsa eğer gider dişçide kopar, kopmasını isterdim. Niye sana şey yapayım yani? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Oh arkadaşlar sonunda gerçek bir kahvaltı.
Yağmur tost istiyor musun?
Arkadaşlar frenulum yırtılmamış. <laughs> İyi haber.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba.
Şöyle koyayım da orası
Birisini ben bilirsin sen.
Zaman. Öğretmen olunca sen üflersin o zaman.
Yağmur ablası bak.
Ya da ben üflerim.
Yine taş gibi oldum. Şu dumanlı göz makyajı tam yapamasam da bana bayağı iyi oluyor bence.
Halamdan istek parça.
Tekrar yap bakayım, ne yapıyorsun?
Hiç bizde estetik durmuyor ha.
Bir de bugün halamlara şey videosunu öğrettik. Alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Onu bilmiyorlarmış. Öğrenmiş oldular. Onlar da bana topuklu giymemeyi <laughs> ya da giyersem yanıma şey spor ayakkabı almamı öğrettiler.
Kesinlikle.
Halam da bugün dilini keşfediyor arkadaşlar. <laughs> Aa, işte biraz can yaktı. Merhaba, sonunda Esin'le buluştuk.
Ay rujum gitmiş olabilir. Hiç de bakmadım. Gitmişti.
Tananan. Maşallah çok güzel olmuş. Ben uyumlu giyindik biraz yani. Bir. <laughs> Arkadaşlar bir de bugün ne fark ettik biliyor musunuz? Arkadaşlarımızın beşinci yılı. Ne?
Ya.
Ne?
Sanki daha bir yıl olmuş gibi.
Vallahi öyle bu arada.
Maksimum tam bir değil de iki falan.
İki yıl falan yani. Aynen. Maşallah. <laughs> Arkadaşlar Gül'le buluştuk.
Ay yedi oldu. Beyaz hala kapatmamış ya.
Bizim artık şimdi Bursa'nın aslında öyle çok aman aman gelişmemiş bir mahallesi var, Millet Mahallesi, ama orada bir tane piyasa dönen mekanlar var ve annelerimizle buluştuk ve tatlı yemeğe gidelim. Ve bizim bildiğimiz mekan da orada. Bu yüzden yolun ortasına durduk ve makyaj tazeliyoruz. En azından güzel olduk.
Bu sandalyeler beni çok stres ediyor.
Sandalyeler.